Firavun ne diyor? Çok tanrılar olabilir diyor. Siz bunlara da inanabilirsiniz. Fakat en yücesi benim. Öyle diyor. Ve açıyor bunu. Eleyse li mülkü Misra ve hâzihil enhâru tecrî min tahti diyor. Bakın diyor, en yüce Rab benim tabii. Bu Mısır toprakları benim değil mi? Bütün Firavun saltanatları böyledir. Bugünkü Türkiye'nin beş altı katı büyüklüğünde olan Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarının adı neydi biliyor musun? Memaliki Şahane, padişahın toprakları, mülkü. İstediği yeri sınırsız kilometre karelerle istediğine verirdi. İkta eder, bağışlar, hibe eder, hediye eder. Mülkü şahanedir veya memalik-i şahanedir çoğuluyla. Bakın aynı Firavun zihniyetidir. Bütün krallık sistemleri Kur'an'a göre firavunluk sistemleridir. Bütün sultanlık sistemleri firavunluk sistemi.